Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beşinci üniteyi size anlatmak istiyorum. Atatürk döneminde demokratikleşme yolunda atılan adımlar neler? Hep birlikte bunu göreceğiz. Çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir konu, benim de zevkle anlattığım bir konu. Hazırsanız başlayalım mı? Ben hazırım. Haydi, pür dikkat beni dinleyin. Başlıyoruz. Demokratikleşme çabaları. Peki konu başlıklarımız neler? İlk önce onları birlikte bir görelim. Bugün Atatürk döneminde demokratikleşme yolunda atılan adımlar neler? Onları işleyeceğiz. Ardından Mustafa Kemal'e ve Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditlerin neler olduğunu birlikte değerlendireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Demokratikleşme yolunda adımlar dedik arkadaşlar. Demokrasi neydi? Halkın kendi kendini yönettiği bir yönetim şekliydi. Mustafa Kemal yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış, egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir ilkesini benimsemişti. Ardından saltanat kaldırılmış ve Cumhuriyet ilan edilmişti. Şimdi sıra demokrasiyi güçlendirmekteydi. Bu amaçla çok partili hayata geçiş denemeleri yapıldı. İlk olarak siyasi parti nedir? İsterseniz bunu konuşalım. Demokrasilerde aynı düşünceyi paylaşan kişiler bir araya gelerek siyasi partiler kurabilirler. Siyasi partiler demokrasiyi güçlendiren en önemli unsurlardır arkadaşlar. Çünkü farklı fikirlerin yönetime yansımasına sebep olurlar. Seçimler sonucunda hangi parti yönetimi ele geçirirse diğer partiler muhalefet partisi olarak hükümetin yaptığı işleri denetler. Mustafa Kemal bütün inkılaplarda olduğu gibi çok partili hayata geçiş konusunda da öncülük yapmış ve bu çalışmaları desteklemiştir. Bu amaçla ilk önce kendisi bir parti kurmuştur. Peki Mustafa Kemal'in kurduğu parti hangisidir? Arkadaşlar, kurulan partinin adı Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kurulmuştur. dokuz Eylül'ün altını çiziyorum. Türk ordusunun İzmir'e girdiği tarihtir. Mustafa Kemal bu tarihi partinin kuruluş tarihi olarak belirlemiştir. Milletin gücünü ve desteğini her zaman önemseyen ve yanında hissetmek isteyen Mustafa Kemal, halk ile bağlarını Kurtuluş Savaşı döneminde Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti aracılığıyla güçlendirmişti. Daha sonra kendisi bağımsızlığın kazanılmasından sonra bir parti kurulmasına karar verdi. Bu partide Halk Fırkası arkadaşlar. Halkın partisi olduğunu ifade etmek için bu ismi seçmişti. Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra partinin adı Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değiştirildi ve parti başkanlığını Mustafa Kemal yürüttü. Çok partili hayata geçişi destekleyen Mustafa Kemal bu konuda yapılan çalışmaları her zaman desteklemiştir. İlk kurulan parti Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan sonra arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra inkılaplar yapılmaya başlandı. Ancak inkılapların yapılma sürecinde milli mücadelenin lider kadrosu, Mustafa Kemal'in silah arkadaşları olan kişiler arasında bazı görüş ayrılıkları yaşandı. Ve Mustafa Kemal bir muhalefet partisinin kurulmasını istedi. İşte kurucu kim arkadaşlar? Yine Mustafa Kemal'in milli mücadeledeki en büyük destekçilerinden biri olan Kazım Karabekir Paşa, aynı zamanda partinin genel başkanı. Diğer isimler de size tanıdık gelecek. Ali Fuat Bey, Rauf Bey, Refet Bey. Bunlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer alan kişilerdir. Parti kurulduktan sonra farklı bir ekonomik politika benimsedi. Liberal ekonomik politikayı benimsedi ve bu alanda çalışmalarını yürüttü. Ancak muhafazakar bir parti olarak devam edeceklerini ilan ettiler. Bunu fırsat bilen Cumhuriyet karşıtları bir süre sonra bu partide toplanmaya başladı. Ve bir isyan karşımıza çıktı arkadaşlar. Hemen altını çiziyorum. Şeyh Said İsyanı. Şeyh Said İsyanı Cumhuriyete yönelik bir isyan ve bu isyanın çıkmasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın içerisinde yer alan bazı kişiler etkili olduğu için parti kapatıldı. Ve bunun üzerine Cumhuriyet yönetimini ciddi olarak tehdit eden önemli bir ayaklanma bastırılmış oldu. Ancak demokratikleşmeyi güçlendirmek ve çok partili hayata geçişi sağlamak adına yapılan ilk çalışma başarısız oldu. Çok partili hayata geçiş sürecinde kurulan ikinci parti arkadaşlar, hemen altını çiziyorum, Serbest Cumhuriyet Fırkası. on iki Ağustos bin dokuz yüz otuz tarihinde kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerika'da başlayan ve daha sonra bütün dünyaya yayılan büyük bir ekonomik kriz ortaya çıktı. Bu ekonomik krizden etkilenen ülkelerden bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi. Ekonomik siyaset konusunda yine mecliste bir takım fikir ayrılıkları ortaya çıktı. Hükümetin izlemiş olduğu ekonomik politika eleştirilmeye başlandı. Mustafa Kemal mecliste bir muhalefet partisi olmasını çok istiyordu. En yakın arkadaşı Ali Fethi Bey'den bir parti kurmasını istedi. Ve özellikle Cumhuriyete ve inkılaplara, yine ilkelere bağlı kalınmasını Ali Fethi Bey'den istedi. Ali Fethi Bey o dönemde Paris Büyükelçiliğinden yeni ayrılmıştı. Mustafa Kemal'in bu isteğini kabul etti ve Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdu. Serbest Cumhuriyet Fırkası ekonomide Halk Fırkası'ndan farklı olarak liberal, yani özel girişimciyi destekleyen bir ekonomi politikasını benimsedi. Ve bütün bu parti kurucuları laikliğe ve cumhuriyete bağlı kişilerdi. Ancak bir süre sonra tıpkı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nda olduğu gibi laikliğe ve cumhuriyete karşı olan kişiler bu parti içerisinde toplanmaya başladı. Bunu fark eden Fethi Bey, Cumhuriyeti tehdit edecek yeni bir ayaklanmanın çıkmasına izin vermemek için partiyi on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz tarihinde kapattı arkadaşlar. Bu partinin kapatılmasından sonra bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar çok partili hayata geçiş denemeleri yapılamadı. O zaman şunu söyleyebilirim. Mustafa Kemal çok partili hayata geçişi çok önemsemiş, çok desteklemiş. İki tane partinin kurulmasını yine bu dönemde sağlamış ancak her iki çalışmadan başarısız olmuştur. Evet, Mustafa Kemal'e ve Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditler neden yapılmış? Neden böyle sorunlarla karşılaşılmış arkadaşlar? Cumhuriyet'in en iyi uygulandığı sistem demokrasiydi. Demokraside halk egemenliği ön plandaydı, eşitlik vardı, çoğulculuk anlayışı vardı ve farklı fikirler yönetime yansıyabiliyordu. Ve kanun üstünlüğü anlayışı benimsenmişti. Milli egemenlik için demiştik ki halkın yönetime ortak olması ve kişilerin özgürlükleri yasalarla korunmuştu. Kişiler sınırsız özgürlüğe sahip değildi. Başkalarının haklarına müdahale edilmediği sürece kişiler temel haklarını özgürce kullanabilir ve yasalar karşısında herkes aynı haklara sahiptir. Dolayısıyla kanun üstünlüğü anlayışı ön plandadır. Cumhuriyetin getirmiş olduğu bu temel ilkelerden rahatsızlık duyan bazı kişiler Cumhuriyet yönetimini Mustafa Kemal'le özdeş görmüşler Gerek Mustafa Kemal'e gerekse Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik bir takım olumsuz girişimlerde bulunmuşlardır arkadaşlar. Mustafa Kemal'e suikast düzenlenmiş ve yine Cumhuriyet yönetimini yıkmaya yönelik ayaklanmalar gerçekleştirilmiştir. İlk olarak Şeyh Said ayaklanmasından bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde çıkan Şeyh Said ayaklanması, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni en çok uğraştıran sorunlardan bir tanesidir. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde aynı zamanda tehdit eden bir girişimdir. Peki bu isyanın çıkmasında etkili olan faktörler nelerdir? Şeyh Said, saltanatı ve hilafeti geri getirmek isteyen kişileri etrafında toplayarak din elden gidiyor şeklinde propagandalar yapıp halkı kışkırttı. Bakın buradan size özellikle yapmanızı istediğim yorum şudur. Demek ki halkın dini duyguları istismar edilerek isyan çıkarılmak istenmiştir. Sorularda karşınıza gelebilir. Hilafet ve saltanat taraftarlarının eski rejimi geri getirmek istemeleri yine isyanın çıkmasındaki başka bir nedendir. Eski rejim neydi arkadaşlar? Saltanattı. Babadan oğula geçen bir sistemdi. Bunu da unutmuyoruz. İngiltere'nin yine çok önemli bir nokta, Musul sorununu kendi çıkarları doğrultusunda çözebilmek için halkı kışkırtması ve ayaklanmayı desteklemesi. O zaman ben şöyle bir yorum yapabilirim. Dış güç, yani İngiltere kendi çıkarları doğrultusunda Şeyh Said ayaklanmasını yapmış arkadaşlar, desteklemiş. Ve son olarak da şunu söyleyeceğim. Yapılan inkılapların halk tarafından yeterince anlaşılmaması isyanın çıkmasından etkili olmuştur. Şeyh Said isyanının peki sonuçları neler olmuştur arkadaşlar? İsyandan sonra, isyanın bastırılmasından sonra Ali Fethi Okyar hükümeti istifa etmiş, yerine İsmet Paşa hükümeti kurulmuştur. Ayaklanmanın bastırılması ve Cumhuriyet yönetiminin korunması için Takriri Sükun Kanunu çıkarılmıştır. Buna yıldız koyuyorum. Demek ki yasal bir düzenleme yapılmış. Aynı kanunla isyan bölgesinde görev yapacak ve diğeri de Ankara'da görev yapacak İstiklal Mahkemesi kurulmuş arkadaşlar. İki tane. Şeyh Said ayaklanmasının çıkmasında öncü olan ya da isyanı destek veren kişiler yakalanmış ve İstiklal Mahkemelerinde yargılanmış ve isyanda rolü olduğu gerekçesiyle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmış ve Türkiye Cumhuriyeti iç karışıklıklar ile uğraştığı için arkadaşlar İngiltere Musul sorununu kendi çıkarları doğrultusunda çözümlemiştir. O zaman ben hemen bunu yıldızlı bir bilgi olarak size veriyorum ve diyorum ki iç politikada yaşanan ya da ülke içerisinde çıkan bir sorun dış politikayı ne yapmış? Olumsuz yönde etkilemiştir diye sorularda karşımıza gelir. Bunu da unutmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, Mustafa Kemal'e suikast girişimi. Arkadaşlarım, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması, ardından Şeyh Said İsyanı'nın bastırılması gibi gelişmeler üzerine Türkiye Cumhuriyeti'ni Mustafa Kemal'le özdeşleştiren kişiler Mustafa Kemal'i ortadan kaldırmak için bir suikast planı hazırladılar. Mustafa Kemal'in Balıkesir'den İzmir'e geldiği gün burada öldürülmesi planlandı. Ancak Mustafa Kemal'in İzmir'e gelişi bir gün gecikince bütün o planlar suya düştü. Suikastçileri Sakız Adası'na kaçıracak olan Giritli Şevki her şeyi itiraf etti. Bunun üzerine suikastçiler yakalandı. Mustafa Kemal İzmir'e yapacağı geziyi iptal etmedi. İzmir'e geldi. Hatta suikastçilerle yüzleşti. Bunlar Mustafa Kemal'i tanıyan kişilerdi. Ve Mustafa Kemal bu kişilerin yakalandıktan sonra İstiklal Mahkemelerinde yargılanarak gerekli cezalara çarptırılmasını istedi. Ve Mustafa Kemal'e düzenlenen bu suikast girişimi yurtta duyulunca mitingler yapıldı ve bu suikast girişimi kınandı. Mustafa Kemal suikast girişiminden sonra yaptığı bir konuşmada, yayınladığı bir genelgede şöyle dedi. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ve bu sözleriyle Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisinden sonra da sonsuza kadar yaşamasını istediğini ifade etmiş oldu. Cumhuriyet yönetimine karşı yapılan ayaklanmalardan bir diğeri arkadaşlar Menemen olayı. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz tarihinde çıkan bir olay. İzmir'in Menemen ilçesinde Derviş Mehmet adında bir kişi etrafına topladığı insanlarla birlikte şeriat isteriz diyerek ayaklandı. Bu ayaklanmayı bastırmak için harekete geçen Asteğmen Kubilay isyancılar tarafından şehit edildi. Olayın kısa sürede duyulması üzerine bölgede sıkı yönetim ilan edildi. Ayaklanma kısa sürede bastırıldı. Ayaklanmayı çıkaran kişiler yine İstiklal Mahkemelerinde yargılandı ve gerekli cezalara çarptırıldı.
Yine bu isyanın çıkmasında arkadaşlar halkın dini duygularının yine istismar edildiğini ve halkın isyancılar tarafından kendi çıkarları için kullanıldığını söyleyebiliriz. Menemen olayının sonuçlarına bakarsak arkadaşlar, Menemen'de çıkan bu isyanı bastırmaya çalışan öğretmen Asteğmen Kubilay isyancılar tarafından şehit edildi. Yapılan inkılapların halka iyi anlatılmadığı ve benimsetilemediği anlaşıldı. Ve çok partili hayata geçiş için henüz uygun bir ortamın olmadığı yine anlaşıldı. Menemen olayından sonra bölgede yapılan soruşturma olayın bölgesel değil, ulusal nitelikli bir olay olduğu ve asıl amacın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmak olduğu anlaşıldı. Bütün yurtta mitingler yapıldı ve çıkan bu ayaklanma kınandı arkadaşlar. Ve ülkede huzur ve barış ortamının sağlanmasının ne kadar önemli olduğu, halka inkılapların anlatılmasının ve halk tarafından inkılapların benimsenmesinin ne kadar önemli olduğu anlaşıldı. Ancak Atatürk döneminde iki kez çok partili hayata geçiş için adım atıldı. Ancak atılan bu adımlar çıkan isyanlar sonucunda başarısızlıkla sonuçlandı. Arkadaşlar konumuzu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan örnek sorulardan birkaç tane çözerek sizinle pekiştirmek istiyorum. İlk soruyla başlayalım. Bize bir metin verilmiş ve Atatürk'ün çok partili sisteme geçişi desteklemesinin amaçlarının neler olduğu sorulmuş. Önce metnimizi birlikte okuyalım. Atatürk Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını hoşgörüyle karşılıyor. Batılı ülkelerin parlamentolarını örnek gösteriyor ve çok partili rejimin gerekliliğini anlatıyordu. Bu konuda biz meclisimizde tek partiyle baskıcı bir yönetim izlenimi vermekteyiz. Bize bakan Batılılar bu memleketteki idare tarzı için tek parti egemenliğidir derler. Bizim meclisimizde de iki parti olmalı, hükümeti denetleme sistemi kurulmalı ve medeni ülkelerin parlamentolarına benzemekteyiz demekteydim. Peki öncüllerimizi birlikte değerlendirelim. Birinci öncülde diyor ki, inkılapların yapılmasını kolaylaştırma, buna ulaşamıyorum. Meclisin denetim gücünü etkinlik kazandırma, evet buna ulaşabiliyorum çünkü partiler meclisi denetleyecektir. Uluslararası alanda Türk demokrasisinin saygınlığını arttırma, evet çünkü diğer devletler bizim meclisimize baktığında tek partili bir yönetim görüyorlar. Biz de onlar gibi çok partili hayata geçmeliyiz şeklinde Mustafa Kemal ifade etmiş. Dolayısıyla cevabımız hemen işaretliyorum. Arkadaşlar C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz şöyle. Atatürk, Ali Fethi Bey'e mecliste bir muhalefet yok ki ben memleketin durumunu anlayayım, sen bu görevi yapacaksın demiştir. Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğine vurgu yapmıştır diye sorulmuş. Hemen bakalım. Milli egemenliğin, yargı bağımsızlığının, sivil toplum kuruluşlarının, çoğulcu yönetim anlayışının. Sizce cevap ne olmalı arkadaşlar? Birden çok parti varsa farklı fikirler yönetime yansıyacaktır. Dolayısıyla demokrasinin en önemli ilkesi olan çoğulculuk hayata geçecektir. O zaman cevabımız hemen D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer sorumuz şöyle arkadaşlar. Bize bir metin verilmiş ve bu metinden yararlanarak hangi bilgiye ulaşılamaz diye sorulmuş. Önce ne yapacağız? Metnimizi dikkatlice okuyacağız. Atatürk Nutuk'ta Halk Fırkası programı ile ilgili şunları söylemiştir. Hakimiyet milletindir. T B M M dışında hiçbir makam ulusun geleceğinde söz sahibi olamaz. Hukukta, idarede, eğitimde ve iktisatta milli hakimiyet esasına göre hareket edilecektir. Saltanatın kaldırılması kararı değiştirilemez. Kanunlar yeniden düzenlenecek, aşar usulü değiştirilecek, milli bankaların sermayesi artırılacak, demir yolları inşa edilecek, eğitimin birleştirilmesi derhal gerçekleştirilecek, memleketin imarı çalışılacaktır. Seçeneklerime bakarsam, ülkenin bayındır hale getirilmesi amaçlanmıştır. Evet, buradan bu bilgiye ulaşabiliyorum. Bayındırlık çalışmasının yine eş anlamlısı olan imar ifadesi kullanılmış. Halk yararına yapılan çalışmaları ifade eder. Bu bilgiye ulaşabiliyorum. Gücünü halktan alan bir yönetim şekli benimsenmiştir. Gücünü halktan alan yönetim şekli nedir? Cumhuriyettir. Bunun en iyi uygulandığı sistem demokrasidir. Ve ilk ifade hakimiyet milletindir ifadesi var. O zaman buna da ulaşabiliyorum. Hükümet sisteminde değişikliğe gidilebileceği vurgulanmıştır. Bu bilgiye ulaşabiliyor muyum? Bunu geçiyorum. Farklı alanlarda yeni uygulamalara geçileceği ifade edilmiştir. Hemen bakıyorum. Hukukta, idarede, eğitimde ve iktisatta milli hakimiyet esasına göre hareket edilecektir ifadesi var. O zaman buna da ulaşabiliyorum. Ancak hükümet sisteminde değişiklik yapılacağı ile ilgili bir bilgiye ulaşamıyorum ve hemen doğru cevabımı C seçeneği olarak işaretliyorum. Arkadaşlar, Atatürk döneminde demokratikleşme yolunda atılan adımlar ünitesini birlikte işledik. Konuyu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bol soru çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Yanlışlarınıza dönüp bakmanız, nerelerde eksikleriniz olduğunu kavramanıza yardımcı olacaktır. Eğer eksiklerinizin olduğunu düşünüyorsanız Anlat Kanka'dan bu üniteyi tekrar dinlemenizi tavsiye ederim. Hepinize başarılar.